Değerli izleyenler, e, tekrardan merhaba. E, bugün size bu hafta okuyacağım kitabı tanıtmak istiyorum. Kitabın ismi Tarih-i Güzide, yani Tarihten Seçmeler. E, tabii burada şunu anlıyoruz, bu bir tarih kitabı e, ve bin üç yüzlü yıllarda yazılmış olan bir tarih kitabından e, bahsediyoruz. Yani bin üç yüzlü yıllarda yazılması tabii bizim için önemli. En azından o günle ilgili e, tarihte neler olmuş e, birinci kaynaktan bilgi sahibi olabiliyoruz. Kitap şu, e, Tarih-i Güzide. Tarih-i Güzide ne demek? Tarihten seçmeler e, anlamına geliyor. E, İranlı önemli bir yazar olan Hamdullah Müstevfi-yi Kazvini bu e, kitabı yazmış. Kitabın yazıldığı tarih bin üç yüz yirmi dokuz, haliyle Farsça yazılmış. E, ve tabii bu kitapta e, neler anlatılıyor? Öncelikle e, azim peygamberlerden bahsediyor. İslam'ın e, başlangıcından itibaren bin üç yüzlü yıllara kadar ki bütün e, süreci anlatıyor. Yani bu Peygamber Efendimiz olabilir, Raşidun halifeleri olabilir. İlk dört halife Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali ve Hazreti Osman. E, sonrasında önemli filozoflar ve bilginlerden bahsediyor. E, ve e, tabii yine Türk devletlerinden bahsediyor. O dönemde yaşamış olan özellikle İran coğrafyasında bunlar hangileri mesela? İşte Büyük Selçuklu Devleti, Gazneviler, Karahunlar, Karahitaylar ve Türk devletleriyle e, akrabalığı olan Moğollar ve Kar-, ve İlhanlılardan e, bahsediyor. E, tabii buradaki en ilginç e, konulardan bir tanesi şu. E, Kazvini tarihçilerin e, olayları kendi bakış açılarından anlattığını e, ifade ediyor. Haliyle e, bu da tarihin niteliğinin bozulmasına sebebiyet verdiğini ifade etmekte. Mesela bu nedir? İşte dünyanın yaratılışı ile ilgili mesele. E, genellikle var olan kaynakların çok e, değişik olduğunu söylüyor. Hiçbir tanesinin e, aynı konuda hemfikir olduğunu ya da hemfikir olmadığını söylüyor. E, mesela nedir bu olaylar? İşte Hazreti Nuh'un yaşadığı tufan, e, fil olayı, sonrasında Hazreti İbrahim'in e, yakılmak istenmesi. Genelde bunların e, tarihçiler arasında çok tutarlı olmadığını söylüyor. Buna örnek vermek gerekirse mesela Hazreti İbrahim'in e, Urfa'da Halilur Rahman dediğimiz bölgede işte Urfa Kalesi'nden e, mancınıkla bugünkü e, Hazreti İbrahim'in atıldığı havuz diye bilinen yere atıldığı falan e, rivayet edilir. Tabii bu konuda yine dediğim gibi yani e, işin hakikati tarafından bakarsanız ya da bilim tarihinden bakarsanız bu böyle tartışmalıdır. Sebebi şu, E, yani bazı kaynaklarda Hazreti İbrahim'in Harran'da olduğunu söylüyor ama bazı kaynaklarda da e, Irak'ın Ur kentinde olduğunu söylüyor. Yani bu konu bile aslında e, Kazvini'nin e, burada söylemek istediğini teyit eder nitelikte olduğunu söyleyebiliriz. E, ben bu hafta bu kitabı okuyacağım. Umarım siz de e, ileride okursunuz. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere tekrardan.